Lay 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 Kızılay iyilik için.
Hocam şimdi siz magnezyumun faydalarını anlatınca bizde de tabii ki Kızılay Erzincan maden suyu magnezyum açısından zengin. Sizin cevabınız şimdiden biraz netleşti gibi ama biz her misafir ettiğimiz hocamıza Afyon mu Erzincan mı diye soruyoruz. Sizin cevabınız nedir bu konuda?
Şöyle, ben gerçekten maden suyu içerisindeki en değerli mineralin magnezyum olduğu kanaatindeyim. Tabii ki kalsiyum, potasyum gibi mineraller de, klorür, bikarbonat gibi mineraller de çok önemli fonksiyonları olan gerçekten vücudumuzda. Örneğin şunu söyleyelim. Magnezyum vücudumuzda bulunan en yaygın bulunan dördüncü katyondur. Hücre içerisine baktığımızda da potasyumdan sonra gelen en yaygın bulunan ikinci katyondur. Yani hücre içerisinde aslında potasyumun da ne kadar önemli olduğunu veya dördüncü katyon olduğunu söyledik tüm vücudumuzda. Burada da sodyumun mesela ne kadar önemli mineraller olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi magnezyumun alınması, işte sütten alınabilir dedik, sudan alınabilir dedik ama yeterli miktarda alınabilmesi için mineralli maden sularının çok büyük bir görevi var ve bunu sağlayabilmek adına da benim tercihim Erzincan.
La la lay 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 Kızılay iyilik için.